Merhabalar, bugün sizlerle New Horizons'ın ikinci sezonunun ikinci bölümüyle beraberiz. Birkaç görevi daha tamamladım bölüm arasında. Bu direkt onaylamayla yapılabilen görevleri de hallettim. Onun dışında bu bölümde burasıyla tüm ilişkimizi bitireceğiz, keseceğiz. Kalkanları ve mızrağı size yapmak istedim çünkü de diğer sezonda bunları yapmadık. Sadece böyle yapılıyor. Birisi ineği bol bol öldürüp derisini toplamıştı zaten. Zaten şöyle alalım direkt. String. Onu buradan alacağız. Boom. Bir tane mızrak. Hadi kalkanımızı yapalım. Flint cobblestone. Basit. Ve odun. Nerede kalmıştık? Evet. En son kalkan yapıyorduk. Bakalım tarifi tamam böyle. Bum. Bir tane. Fazlası değil. Ve bunu hadi deriyle kaplayalım. Bu da böyle. Direkt bir tane craftlayalım. Ve bum. Hepsi bu kadar da. Onun dışında bölüm arasında aletleri ürettim. Yani ihtiyacım olacak kadar ürettim diyebilirim. Çünkü çok fazla gidiyor. Yemek için biraz uğraştım. Farklı farklı türde yemekler için hani bunları yaptım, daha doğrusu öyle diyebiliriz. Can barımı gördüğünüz gibi bayağı bir arttırmış bulunmaktayım. Şu an 17 kalbim var. 34 can yani. Yani neredeyse iki katı canımız var. Onun dışında burası tamamen bitti. Silverwood ve Greasewood. Şimdi şöyle küçük bir sorunumuz var ki bizim Silverwood'a en yakın erişim noktamız yaklaşık şuralar. Neresiydi orası? Garden biyomunu bulabilirsem eğer Garden biyomunda vardı Silverwood. Ha, tabii o ne taraftaydı? Şu taraftaydı sanırım. Bu taraf mıydı? Temperate River buralar. Şurada görebiliyorsunuz Silverwood'lara bakın. Ve ben hani tamamen kusursuz bir şekilde yapmak istediğim için gerçekten gideceğim ve Silverwood'u toplayacağım. Bir süre yolculuk demek oluyor benim için bu. Silverwood.
55 diyelim. Ben gideceğim Silverwood'a. Yaklaşık 2300 blokçuk. Gitmişken şu önümdeki köyün smeltery'sini de alacağım. Yani başka da alınabilecek pek mantıklı bir şey yok zaten. Şimdi hazırlık yapacağım biraz. Kalkanı şöyle koyalım. Spear'ı böyle koyalım. Tamam. Hazırlık yapacağım. Birkaç yemek craftlayacağım. Yani hani bunlar zaten bizim her zaman yaptığımız şeyler diyebiliriz. Hazır olan şeylerle bir şeyler hazırlayacağım. Zaten üstümde yeterince yemeğim var. Sadece yanına ek yapacağım şu an. Öyle. Sonrasında yola çıkacağım. Şu an ilk durağıma varmış bulunmaktayım. Öncelikle buradaki Tinker's Construct evini yağmalayacağım. Da Pattern Chest'te ne olmuş ya böyle? Ya Pattern Chest kırılmış. Bir tık kötü olmuş ama neyse. Onu da kendimiz craftlarız. Copper Binding işime yarar. Başka burada işimize yarayacak bir şey yok. Şunu at. Bunu direkt at. Bunu at. Buraya koyalım bunu da. Bunları alacağım. Normalde chest'te de almak isterdim. Bakayım burada bizim işimize yarayacak pattern var mı? Sayılmaz. Almayacağım o yüzden. Ve en önemlisi zaten buradaki şey. Smeltery. Smeltery'yi şimdi sökeceğim götüreceğim tamamen. Maden var mı? Her neyse. Smeltery'yi alacağım. Ondan sonra buradan uçacağız hemen. Smeltery. Aa, ben farklı bir köy bulmuşum. Ben burayı şey sanmıştım. Her neyse. Burası farklı bir köymüş. Dediklerimi unutun. Smelter yok burada. Ama yine de işimize yaradı. Neyse ben yoluma devam edeyim. Gelmemiz gereken yere şimdi geldik. <clears throat> Ben bunu sökeceğim şimdi. Envanterimde yeterli boşluk var. Onun dışında bir bakacağım yine buralarda belki bir şey unutmuşuzdur, bırakmışızdır. Onları alırım. Öyle. Sadece bunun ne kadar iğrenç bir iş olduğunu görmeniz için şunun kazmasını göstermek istedim. Gerçekten eziyet.
Evet, görevimize geldim şu an. Bunu alacağım ve gideceğim. Birazcık etrafa bakabilirim belki. Buralara bir merak etmedim değil, gördüklerimden kaynaklı. Şurada bir tower daha var. Onu da bir inceleyeceğim. Bunun dışında burada 5 tane falan sapling ihtiyacımız var. Yok, tam bir tane sapling ihtiyacı var. Onu halledeceğim. Ben niye bu kadar hızlı kesiyorum bunu? Neyse. Daha demek yavaşlıktan sonra yani ihtiyacımız olan miktarı topladım. Bir tane de sapling attı bize. Şimdi dediğim gibi biraz etrafa bakınacağım. Ondan sonra eve döneceğim. Zaten evimizin yakınlarında istediğimiz şey var. Greatwood. Tabii yolda karşıma çıkarsa alırım. Hani şey yapmam. Es geçmem. Ne içelim? Şu an envanterde yer açmak için içiyorum bazı şeyleri zaten. Bakalım bakalım. Şu dungeon'ı bir işaretleyeceğim. Bu dungeon'ları bol bol yapacağız. Ama biraz geliştikten sonra. Evet, yine ben. Şimdi Greatwood'u toplamaya başladım. Bunu da toplayıp eve döneceğim. Bunlar hızlı kesiliyormuş. O yüzden bir mutlu olmadım değil. Yani yalan yok. Bir mutlu etti beni. Sadece dalları biraz zor kesiliyor. Ben bu arkadaştan da fidan düşürüp eve gideceğim. Şimdi hoşçakalın. Evet, görevimiz tamam. Buraları ben kazdıydım <laughs> toplarken. Ya Grout'un lazım olacağını bildiğim için biraz toplu sand ve gravel topladım. Aynı zamanda clay, zaten clay toplamak bayağı kolay oldu. Şuradan bile bayağı çıktı. Yani hatta çıkan yerleri kapatmakla uğraştım bir de. Bu görev bizim geçen sezondan hatırlarsınız şeye gitmemizi engelliyordu. O yüzden direkt bunu yapmak istedim. Bizim artık bu sayfayla hiçbir şeyimiz, bağlantımız kalmadı. Bunlar önemli olan şeyler değil. Bu sayfa tamamen bitti. Demek oluyor ki artık buraya başlayabiliriz. Hadi başlayalım. Bizden taş ısıtmamızı istiyor. Ben biraz ısıtmıştım, kaldıysa eğer. Kalmamış. Şöyle yapalım. Birazcık taş kazacağım. Şurada bir mağara girişi gibi bir yer vardı. Gerek kalmayabilir. Şuradan alabilirim hemen. 5 tane falan lazım bana. Zaten tam 5 tane var burada.
İyi. Hemen odunu da halledelim. Derim. Evet. Bu işte çözüldü. Gravel. Yeterli gravel'ım var mı? Önemlisi o. Var. Sand de var ve clay de var. Ve bam. Bunları direkt alabiliriz. Zaten bunlar bize bildiğimiz şeyleri anlatan şeyler sürekli. Bunları da biliyoruz. Tamam. Şu ana kadar kaç tane farklı yemek yemişiz? Yani bayağı yemişiz. Bayağı bir şeyler yemişiz ya. Evet. Şimdi ben bunların pişmesini bekleyeceğim ve geri geleceğim. Gerekli taş da ısındı. Bu görev de bitti. Chisel alacağım buradan. Çünkü şu an chisel yapmam daha zor benim. Bunu yaptık. Evet. Ve clay bucket görevi. Hadi başlayalım. Bizim için çok zor değil. Bir stack kadar bir clay'i direkt işlemden geçireceğim bu iş için. Zaten bol bol kullanacağız clay tozu. 3 tanesi bizim için okey. Sonrasında Tinker's Construct için hazırlayacak bizi mod paketimiz. Bunları buraya koyalım. Doğru yere koydum değil mi? Tarlamız da büyümüş. Bir ara hasat ederiz. Önemi yok şu an ama. Ve clay bucket'lar. Boom. Ver bunu bana. Şimdi işte bu yüzden bir sürü yaptım bunlardan. Şimdi suyunu kapatmak istediğim bir bölge vardı. Şu tarafta. Doldurmak istediğim. Suları oradan alacağım o yüzden. Bir tanesini craft'ını en azından göstereyim. Hani suyla kağıdı. Şöyle göstereyim hatta. 8 tane ve bir tane. Gel, isterseniz chatten de yapabilirsiniz. Chat'te böyle yapılıyor. Ama biz şu an tab'da yapacağız.
Gördüğünüz gibi gayet hızlı, kolay, basit. Fazla kova ile dolaşmayı seviyorum. Zaten geçen sezonda 30 tane kovamız vardı neredeyse. Bir yerden sonra sellere geçmiştik hatta. Güzeldi ya diğer sezon. Patlamasaydı ben oynardım daha. Neyse. <laughs> Muhabbet arasında görev de tamamlanmış oldu zaten. Ve boom. Bir tane blank pattern veriyor bize. Bunları craftlamamızı istiyor. Can sıkıcı. Bunlar bizim için yakıt demek o zaman. Hadi çay tut. Ben bir şeyler halledeceğim şimdi. Tüm malzemelerimizi hazırladım. Bam. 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 Ve de bam. Tinker time. Şimdi Part Builder senin yanında mıydı? Yok sen değilsin. Stencil mı? Yok sen de değilsin. Şöylesin sen hatta. Toggle Station. Güzel. Şöyle. Bir sürü daha pattern'a ihtiyacımız olacak. Ama hadi gelin biz şu işi bir halledelim. Nasıl yapsak? 16 tanesini daha pulp yapsam bize yeterli. Tabii yeterli olur. Kesinlikle olur. 4 kovası. Tamam, ben halledip geliyorum. Pattern'ları hallettim. Şimdi pattern'lardan hemen şey çıkartalım. Bir adet kazma, kürek, balta ve binding. Bize flint gerekiyor birazcık. Çok az, ufacık. Şimdi şöyle yapalım. Bum bum. Bum. Ve binding içinde bir tane stick. Ve her şey hazır. Burada da. Şimdi bunları birleştirmez bana. Kazma bu. Bu. Tabii ki bu kazmaya bunu takacağım ben.
Şöyle ve bu da kürek. Bu işe yaramaz, iğrenç şeylerden artık kurtulabileceğimiz anlamına geliyor. Sen değil. 1, 2 ve 3. Buradan blank pattern'a daha çok ihtiyacım yok. O yüzden bunu alacağım. Bu görevi yaparım, yakınlarda inek var. Şu table'ın içine koyalım bunu. Hı. Bir sürü loot bag birikti yine. Geçen sezonki gibi yapacağız. Yatalım bunu. Şu an durum iyi. Ne kadar ilerleriz bu konuda fikrim yok bu bölüm. En azından bu yerde. Ama ben bu bölüm bir charcoal işine de girmek istiyorum. Bir adet knife ve blank pattern yan yana koyduğunuz zaman wooden form veriyor size. Bu işte kalıp. Şey kalıbı. Tuğla kalıbı. Tam bu da oldu. Şimdi Cocoon Brick. Bu kadar şeyi boşuna mı topladım? 3, 1, 2, 3, 4, 5. Yapmışken birkaç tane yapacağım. Yani pek umurumda değil. Tam tersi miydi? Yes. 104, 128, biz 180'den fazla falan yaptık şu an. Bunları tabii pişirmesi var. Bayağı bir oduna ihtiyacım olacak. Ben birazcık odun keseceğim şimdi. Gerekli miktarda odun topladım. Şimdi ısıtma işlemine geçelim. Gerekinden biraz fazla toplamış olabilirim. Her zaman odun ihtiyacımız olacak bir şey sonuçta. Zaten bize görevde bir tane coke oven yap yeterli diyor. <laughs> Biz sadece biraz işi abartıyoruz. Tecrübelendik diyelim. Şu ağaçları yani lumber axe istiyorum. Çok hızlı bir şekilde de. Yani ilk kömürümüzü üretip bu bölümü sonlandırabiliriz. Bir dahaki bölüm maden çağına geçiş yaparız böylelikle. Ben bunları bekleyip geliyorum. Boş duranı Allah sevmezmiş dedim. Ben de en azından şunlar pişene kadar buradaki ağaçları keseyim dedim. Yani bayağı bir odun çıktı, yalan yok. Ben bu kadar sapling'i ne yapacağım asıl onu merak ediyorum. Ve şu an bitti pişme süreci de. Hadi coke oven'ımızı kuralım. Hatta coke oven'larımızı kuralım.
Yanlış hatırlamıyorsam şöyle miydim? Evet. Bum. 26 lazımmış. Birazcık eksik kalmış kokunun. Şimdi 26 desem bizim bir 52 ihtiyacımız var. Onun için 4 tane daha lazım. 4 tanesi için de 12 tane lazım. 12 tane daha hemen halledelim. Yok. 4 tanesi için 16 tane lazımmış. Şöyle 6 tane koyalım buraya. Tamam, bunlar da piştiği zaman hazır olacak her şey. Ama hadi biz ilk kokonumuzu kuralım. Hemen ben burayı düzeyip geliyorum. Evet, zeminleri hazırladım. Hadi ilk kokonumuzu çalıştıralım. Ve bam. Buraya hemen elimizdeki odunun şöyle yarısına koyalım. Başlasın burada prosesimiz. Hemen pişen arkadaşları buraya getirelim. Ve bum. Eksik miktarda karşıladık. Bum bum bum. Ve sen de üretmeye başla. Aa, şeyi unuttum. Chunk kontrolünü unuttum. Umarım ikisi de tek bir chunk'ın sınırlarındadır. Ha. Bu arkadaş kırılacak. İki yana taşınacak. Burayı yeniden şöyle yapalım o zaman. Bu iki arkadaşı kıracağız şu an. Taşımamız gerekiyor. Ben chunkları kontrol etmeden yaptığım için yapmayın böyle bir şeyi. Ben bunları kıramıyorum. Neyse, metal aletlere kadar idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. İlk kömürümüzü elde ettikten sonra videoyu bitireceğim. Bu bölüm güzel gelişimler yaptık. Bir dahaki bölüm için yine hazırlık yapıp gelirim ben. Yani bu bölümlük beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kömürümüzü alalım ve hala gelmemiş. Tabii prosesi iptal ettik. Neyse, kömürü bekliyorum. Evet, ilk kömürümüzü an itibariyle aldık. Tabii bu görevi bitiremeyeceğiz tek bir kömürle. Ama en azından ilk kömürümüz vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Şöyle atalım. Burayı thumbnail olarak şöyle alabilirim. Şöyle atalım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.